Merhaba gençler. <laughs> Bu beni çok ürküttü ama hadi hayırlısı. Oo, götü bir attı bak. Ama benim götüm değil, motorun götü attı. Lan 5. vitesteymişiz. Dunlop lastik de anca bu kadar oluyor abi. Hiç şaşırmadım. <laughs> Emniyet haber salın, herkes emniyette. İnşallah hayatımın ilk çevirmesine sokmazlar beni inşallah. Egzoz da açık. Allah'tan susturucusu yanımda. <laughs> Şurada bir duralım da susturucuyu da kayayım yerine. Yoksa başımıza iş alacağız. Öttürecekler bizi. Arkadaşlar <laughs> ileride çevirme var. <laughs> Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Dayının mesela ehliyeti yokmuş, ehliyetin var mı diye soruyor bana. Olmaz olur mu dayıcım? İşte motoru seviyorum. Aa, benzin bitmiş. Benzin alayım bari. POLİSTEN kaçın. Polisten niye kaçıyorum? <laughs> Egzoz var. <laughs> Normalde susturucu taksam geçerim de gerek yok. Hop bakıyoruz. Güzel, kimse yok. Bir daha bakayım şöyle, hala dubalar. Aa, hala oradalar. <laughs> Polisten kaçın. İşte bu yüzden motor abi. Bu yüzden motor. Şuna baksana. Nasıl güzel gidiyorum. <laughs> Ben nereden krema alacağım şimdi? <laughs> Polisten kaçın. A, a, a. Rap'in pavyonunda alırım sucuklu Yaşar. Sucuklu kaşar mıydı? Çubuklu Yaşar mıydı? Çubuklu kaşar. Sucuklu kaşar. Neydi lan bu şarkının doğrusu?
<laughs> Lan gitmeyin lan, polis var. Polis var, gitmeyin. <laughs> Hoppa la la la. Çok şükür bugün de ceza meza yemeden eve döndük inşallah maşallah amin. Ha, egzoz güzel aslında benim, çok bağırmıyor da. Yine de polis durdursa ulan bu bağırıyor der. Sen gel bakayım buraya der. Ne yapacağız? Yukarıdan dolanacağız. <laughs> Rap'in pavyonunda olurum çubuklu kaşar. Yaşar. Sucuklu. <laughs> POLİSTEN kaçın. Sosis ve salam. Peripella, peripella, peripella. Zinciri germem lazım anlaşılan.